Değerli arkadaşlar, atışlar konusuna yatay atışla devam ediyoruz. Yatay atış hareketi e, serbest düşme hareketiyle yatayda sabit hızlı hareketin bileşkesi olarak düşünülebilir. Ee, örneğin yatayda V sıfır hızıyla atılan bir cisim, yatay olarak atılan bir cisim, bir saniye sonra bunun yatay hızı yine V sıfır olur. Yatay hız hareket boyunca değişmez. Düşey hızı ise e, ne olacak? İlk atıldığı anda düşey hızımız sıfır, bir saniye sonra düşey hızımız on metre bölü saniye olacak. Aşağı olduğu için eksi diyebiliriz. Eksi on metre bölü saniye. Yine ikinci saniyede cismimizin yatay hızı değişmeyecek, V sıfır olacak. Düşey hızı da eksi yirmi metre bölü saniye ne olacak? Olacaktır. Bu şekilde düşeyde hızımız onar onar artar. Serbest düşmede de yine aynı şey oluyordu. Serbest düşmede düşey hızımız bir saniye sonra on metre bölü saniye, ikinci saniyede yirmi metre bölü saniye, üçüncü saniyede otuz metre bölü saniye şeklinde değişiyordu. Peki bu cismimizin aldığı, düşeydeki aldığı yollara bakacak olursak şu şekilde. İlk birinci saniyede cismimiz beş metre düşerse ikinci saniyede on beş metre düşer. Üçüncü saniyede yirmi beş, dördüncü saniyede otuz beş şeklinde, yani serbest düşmede olduğu gibi e, hareket yapacaktır. E, dolayısıyla aynı yükseklikten serbest bırakılan bir cisimle yatay atılan bir cisim e, yere aynı sürede ne yaparlar? Düşerler diyebiliriz. Şimdi e, bu yatay atış hareketine e, tekrar bu şekilde bir bakalım. Serbest düşmeyle e, aynı sürede yere düşüyor dediğimize göre e, bu cismimizin yere düşme süresi h eşittir bir bölü iki g t kare şeklinde yazılabilir. Yatay hızımız hareket boyunca değişmiyor demiştik. Düşey hızımız ise her saniye onar onar artacaktır. Dolayısıyla herhangi bir t anında cismimizin düşey hızı v'ye eşittir eksi g çarpı t şeklinde yazılabilir. Herhangi bir t anında cismimizin hızı ise yatay hızımız v sıfırdı. Yani yataydaki vx hızı diyecek olursak buna v sıfırdı. Vy hızını da buradan buluyoruz. İkisinin bileşkesi herhangi bir t anındaki cismimizin ne yapar? Hızını, e, hızını bize verir. Örneğin burada v sıfır ile vy'nin bileşkesi ne oldu? V şeklinde oldu. Peki yatayda aldığımız yol, e, buna x diyoruz. Yatayda sabit hızla hareket yaptığı için yatay hızı v sıfır çarpı t sürede ne yapar? E, x yolunu alır, e, x yolunu alır diyebiliriz.
Şimdi de e, bu yatay atış hareketinde grafiklere e, bakalım. X ve Y doğrultusunda grafikleri ayrı ayrı inceleyelim. Yatay e, doğrultuda, yani X doğrultusunda grafiklerimiz, konum zaman grafiğimiz bu şekilde olur. E, ne yapıyordu? Sabit hızla hareket yapıyordu. Hızımız sabit. Bakın burada görüldüğü gibi. Dolayısıyla konum düzgün bir şekilde ne yapıyor? Zamana bağlı olarak artıyor. Hız zaman grafiğimiz de yine bu şekilde. Hız zaman grafiğimizin altındaki alan bize cismimizin yatayda aldığı X yolunu verecektir. Yatayda sabit hızla hareket yaptığımız için cismimizin ivmesi de sıfır olur. Düşeyde ise e, serbest düşme e, hareketinin grafikleriyle grafiklerimiz aynı olacaktır. Konum zaman grafiğimiz bu şekilde. Hız zaman grafiğimiz atıldığı anda düşey hızımız sıfır. Daha sonra ne yapıyor? Düzgün hızlanan hareket yapıyor. E, hız zaman grafiğinin altındaki alan bize cismimizin atıldığı H yüksekliğini veriyordu. İvme zaman grafiğimiz de bu şekilde yer çekimi ivmesiyle ne yapıyor? Yani on metre bölü saniye karelik ivmeyle cismimiz hareket ediyor diyoruz. Evet, yatay atışla ilgili e, ilk sorumuza bakalım. Sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda yerden seksen metre yükseklikten otuz metre bölü saniyelik hızla atılan, hızla yatay olarak atılan cismin yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir diyor sorumuzda. Şimdi e, ne yapılmış? Yerden belli bir yükseklikten, yani seksen metre yükseklikten şu şekilde seksen metre diyecek olursak cismimiz yatayda otuz metre bölü saniye hızla atılmış. Cismi şu şekilde cismimiz ne yapacak? Bir yörünge izleyecektir. Bir yol izleyecektir. E, cismimizin yere çarpma hızı soruluyor. Yere çarptığı anda bir kere e, hızımızın yatay bileşeni otuz metre bölü saniye olur. Yani yatay hızımız değişmeyecektir. Peki e, şunu söyleyebiliriz. seksen metre yükseklikten e, bu cisim kaç saniyede yere düşer? E, cismimizin yere düşme süresi h eşittir bir bölü iki g t kareden yazılabilir. seksen metre eşittir g yerine on yazacak olursak beş t kare. Buradan t kare eşittir on altı, t eşittir dört saniye bulunacaktır. Peki dört saniyede cismimiz yere düşüyorsa bunun yere düştüğü andaki düşey hızı Vy eşittir eksi g çarpı t. Büyüklük olarak yazıyoruz. G çarpı t şeklinde yazabiliriz. Vy eşittir on çarpı dörtten kırk metre bölü saniye bulunur. Dolayısıyla yere kırk metre bölü saniyelik hızla cismimiz çarptığına göre yere çarpma hızı ikisinin bileşkesi, yani Vx Vy hızlarının bileşkesi olacaktır. Bu durumda otuz kırk, burası da ne olur? elli metre bölü saniye olur. Cismimiz elli metre bölü saniye hızla yere çarpar deriz.
Yine iki bin altı yılında sorulmuş, içinde yatay atışta bulunan bir e, sorumuz şu şekilde. K noktasında durgun iken serbest bırakılan bir bilye düşey kesiti şekildeki gibi olan eğik düzlemle L noktasında esnek çarpışma yaparak M noktasına ulaşıyor. Bilye K L yolunu T sürede aldığına göre L M yolunu kaç T sürede alır? Şimdi burada cismimiz K L arasını T saniyede almış. T sürede almış. Bu T süreye biz bir saniye diyelim. Yani T eşittir bir saniye diyecek olursak bir saniye sonra cismimizin hızı serbest düşme hareketi yaptığı için on metre bölü saniye olur. Yani L noktasına on metre bölü saniye hızla cismimiz çarpar. Dolayısıyla esnek çarpışma yaptığı için buradan on metre bölü saniye hızla yatay olarak fırlayacaktır. Şimdi M noktasından şu şekilde çizecek olursak L'den de bu şekilde. E, kırk beş derece olduğu için şu açılar bu durumda düşeyde ve yatayda cismimizin aldığı yollar birbirine eşit olacaktır. İkizkenar dik üçgen oluştu bakın burada. Yatayda aldığı yola x, düşeyde aldığı yola h diyelim. Şimdi cismimizin yatayda aldığı yol x eşittir. Nasıl buluyorduk bunu yatay atışta? V sıfır çarpı t'den buluyorduk. Düşeyde aldığı yolu da h eşittir bir bölü iki g t kareden ne yapıyorduk? Buluyorduk. Dolayısıyla e, buraya uygulayacak olursak L M yolunu alma süresine biz T iki diyelim. T iki sürede alsın. Dolayısıyla yatayda aldığı yol e, V sıfır çarpı T iki yani on çarpı T iki olacaktır. Eşittir. Düşeyde aldığı yol da bir bölü iki G T kare buna eşit olduğu için e, G yerine on yazacak olursak on bölü ikiden beş çarpı T ikinin karesi olur. Şunlar e, sadeleşir. Bunları da bu şekilde sadeleştirecek olursak T iki buradan ne bulunur? iki saniye bulunur. Dolayısıyla biz e, T'ye bir saniye dediğimize göre T iki iki saniye yani iki T olacaktır. Yani e, cismimiz L M arasını iki T sürede alır deriz.